Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz bu deneyi, bekle babacığım. İlk defa sizlerle yapacağız. Daha önce hiç yapmadık. Bir tane çay bardağı, mandalin ve maytap.
Maytap.
Şimdi bu maytap iddiaya göre mandalinin içine girdiği zaman kıvılcım sönmüyormuş ve mandalin bir böyle gece lambası gibi, ampul gibi yanıyormuş. Batır babacığım bakalım diklemesine. Yavaş.
Girmiyor.
Dur.
Girdi.
Dur babacığım. Yardımcı olayım sana.
Dur babacığım, yardım edeyim sana.
Evet arkadaşlar.
Çekmek sen
Şu şekilde yaptık. Gösterelim size de.
Sivri.
Ucundan birazcık yanacak şekilde kaldı. Bu şey yanarak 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 içine girecek ve sönmeyecekmiş. Bakalım. Başlıyoruz. 3, 2,
1, 0.
Bakalım. Kapatalım ışığı. Evet arkadaşlar, böyle bir deney yokmuş. Söndü. Işığı yakalım.
Portakalın içine bakalım.
Işık yansın. Sıcak yanar.
Arkadaşlar, portakalın içine bakalım.
Arkadaşlar, bunda bir sorun var. Bence olmuyor bu. Bir de şöyle deneyelim bir. Işık açık kalsın.
Aynı şey oluyor zaten baba.
Bakalım.
Tamam. Gidiyor, gidiyor, gitti.
Evet arkadaşlar, böyle bir deney yokmuş. Teşekkürler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar, Kaç aboneyiz?
Tam destek. Evet arkadaşlar, abonemiz çok hızlı yükseliyor şu anda. Sizlerin desteğiyle birlikte tam gaz devam. Kapatalım.